Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Bugün de Demasonileri çekelim dedik. Burada da bir kolonimiz var böyle, Demasoni kolisi. Arkadaşlar guramileri buraya koydum. Neden koyduğumu da açıklayayım. Çok ürkmüşlerdi. Devamlı taşın, piponun arkasına çok saklanıyorlardı. Guramiler de devamlı yukarıda yüzdükleri için onlara güven gelsin diye birer tane, ikişer tane buraya attım. Bunlar da aynı şekilde, Asayiler de aynı şekildeydi. Biraz toparlamaya başladılar, güven gelmeye başladı, yüzmeye başladılar. Bir o tarafa bir bu tarafa çatır çatır. Hayvanlar strese girmişti çok. Yüzmüyorlardı yani. Bir bu piponun şeyin altında, motorun altına, bir o motorun altına giriyorlardı. Biraz biraz toplamaya başladılar kendilerini maşallah. Yukarılara çıkmaya başladılar, yüzmeye başladılar. O yüzden bunları koydum böyle. Onlar sonra ileriki zamanlarda akvaryumları boş zaten şu anda. Akvaryumlarını alacağım yine. Herkese iyi hobiler. Görüşürüz arkadaşlar.